Tekrar merhaba. Ee, sevgili yükselen teraziler, bakalım ay düğümleri sizin hangi e, hayat alanlarınızda e, sizi bırakmanız gereken ve gitmeniz gereken alanda etkiliyor. Siz e, ay düğümlerini güney ay düğümü yay üçüncü ev, kuzey ay düğümü ikizler dokuzuncu evde yaşıyorsunuz. Bu ne demek? Biraz yakın çevreden, biraz kendi mahallenizden, biraz böyle kardeşler, kuzenler konularından çıkıp daha uzaklara, daha yurt dışı teması gündeminize geliyor olabilir. on dokuz Ocak iki bin yirmi ikiye kadar daha yüksek akademi, belki üniversite teması gündeminize gelebilir ya da yüksek lisans ya da daha akademik bir kariyer gündeminize gelebilir. Yurt dışı temaları, yurt dışında yaşam teması gündeminize gelebilir. Orada belki eşin akrabalarıyla ilgili konular daha gündeminize gelebilir ve e, Tanrı inancınız, felsefenizle alakalı konularda e, daha pratik, daha esnek olmanız bekleniyor. Bakalım e, hayat arenasında siz nasıl yaşayacaksınız bunları? Sevgili yükselen akrepler, ay, tutu, ay ve güneş tutulmaları güney ay düğümü yay ikinci evinizde, kuzey ay düğümü ikizler sekizinci evinizde yaşıyorsunuz. on dokuz Ocak iki bin yirmi ikiye kadar yaşayacağınız bu döngüde sistem size diyor ki kazandığın paralar, yeteneklerin, değerlerinle alakalı konularda artık belki orada bazı çözülmeler, bazı bitişler yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü gitmeniz gereken konular şu dönemde başkalarının kaynakları, başkalarının kaynaklarının da farkına varmanız gerekiyor. Başkalarının kaynaklarının da farkına varıp onların mesuliyetlerini almanız, e belki miras konuları çok gündeminize geliyor olabilir, belki kredi, nafaka ve aynı zamanda sekizinci ev ruhsal konuları anlatır, biraz okült ve mistik konuları anlatır. Yani biraz daha bilinmeyen e, alana gitmeniz bekleniyor. Hali hazırda sizin e, kazanıp, yeteneklerinizden kazanıp cebinize koyduğunuz para konularında belki bazı çözülmeler, bazı zorluklar size sistem veriyor olabilir ki siz başkalarının kaynaklarının da farkına varın ve orada fırsatlar, belki e, miraslar gelebilir. Bunlarla gelişmeniz ve tamamen okült, mistik konulara doğru da hayatın bu yönleriyle de ilgili e, konularda yönelimleriniz, zenginleşmeniz ve gelişmeniz bekleniyor bu dönemde. Sevgili yükselen yaylar, siz e, güney ay düğümü yay birinci ev, kuzey ay düğümü ikizler yedinci evi yaşıyorsunuz. Kendiniz ve e, ikili ilişkilerinizle alakalı çok değişik bir süreçtesiniz. E, biraz e, kendi değerleriniz, kendi hayat görüşünüz ya da kendi bedeninizle alakalı e, bazı sıkıntılar, bazı e, bırakmanız gereken, size bıraktır, bıraktıracak durumlara e, getirilen konulara tabi olabilirsiniz. Ve daha çok ikili ilişkileri düşüneceğiniz ve e, her türlü ikili ilişki, yani iş anlaşmasından tutun evlilik ve her türlü ikili ilişki, arkadaşlık konuları da buna dahil. Bunları sistem size böyle gözünüze gözünüze sokacak e, sınavlar, konular e, ve bu trendleri, bu eğilimleri size gösterecektir. Biraz daha az kendinizi düşünmeniz gereken, biraz daha fazla başkalarının da farkında olmak, ilişkilerinizi e, bir ışık tutmak, ilişkide olmanın gerçek e, halini, esnekliğini ve pratikliğini deneyimlemeniz için sistem sizi bu konularda sınavlara tabi tutuyor olabilir. Bakalım hayatınızda siz nasıl yaşıyorsunuz? Sevgili yükselen oğlaklar, siz e, Güney Ay düğümü yay on ikinci ev, Kuzey Ay düğümü ikizler altıncı evi deneyimliyorsunuz. Şimdi bu hat hem hizmet hattıdır, hem sağlık hattıdır, hem de biraz kolektif karmik alanla biraz rutininiz arasındaki hattır. Ee, şimdi on ikinci evden altıncı eve gitmek çok enteresandır. Neden? Çünkü on ikinci ev tamamen bilinmeyen, e, kadersel, karmik alanı anlatır ve kolektif alanı anlatır. altıncı evde tamamen bizim çalışma alanımız, rutinimiz, hizmetimiz ve sağlığımızı anlatır. Biraz sizin artık bu bilinmeyeni, kolektifi ve karmik alanı bırakıp bildiklerinizi biraz pratiğe dökmeniz ve hizmete sunmanız bekleniyor. Ee, belki bugüne kadar e, bazı e, bilgilere edindiniz, belki bazı meditasyonlar yaptınız, belki bazı kolektif konularda çalıştınız ve biraz daha akıştaydınız. Ama şimdi artık bunları hizmete sokmanız, çalışmanız, e, bunları paylaşmanız ve pratik olmanız bekleniyor. Ve sağlığınıza da çok önem vermeniz bekleniyor. Kendi rutininizi baştan inşa etmeniz bekleniyor. Biraz daha böyle oradaki ikizler enerjisini haberleşmeyle, çalışarak, güzel bir iletişimde olarak geliştirmeniz, zenginleştirmeniz bekleniyor. Sevgili yükselen kovalar, siz Güney Ay düğümü yay on birinci ev, Kuzey Ay düğümü ikizler beşinci evi yaşıyorsunuz. Bu ne demek? Biraz artık sosyalleşmek, gruplar içinde olmak, gelecek beklentiler içinde olmak, işte dernekler ya da çok sosyal olmaktan ziyade biraz aşka bakmanız bekleniyor. Beşinci ev çok haritanın çok keyifli bir alanıdır. Orada bizim aşk, çocuklar, hobiler ve hayattan keyif aldığımız çok güzel enerjiler vardır. Biraz daha belki sosyalleşmekten ziyade daha buraya bakmak, belki çocuk temasını sizin önünüze getiriyor. Belki aşk temasını gündeminize gerekiyor. Evet, sosyal olmak, arkadaşlar içinde, gruplar içinde olmak çok güzel ama orada belki öyle bir çözülmeler, öyle bir kopuşlar, bitişler yaşıyorsunuz ki sistem biraz sizin kendi kendinize keyif aldığınız hobilerle, zevklerle, aşkla tanışmanız için bazı böyle küçük dokunuşlar, küçük oyunlar yapıyor ki siz belki bugüne kadar bakmadığınız o alana daha fazla bakın diye. Bakalım hayatınızda tabii nasıl yaşıyorsunuz. E, ve sevgili yükselen balıklar, siz bu hattı Güney Ay düğümü yay onuncu ev, Kuzey Ay düğümü ikizler dördüncü evde yaşıyorsunuz. Bu ne demek? Artık tepeden, yani onuncu evden meslek, kariyerde, statünüzle alakalı görünür olduğunuz alandan biraz daha evinizle ilgilenmeniz bekleniyor. Yani sistem size belki meslek konularında bazı zorluklar, bazı bitişler ve bazı çözülmeler veriyor olabilir. Belki kariyerinizle alakalı, belki toplumun önündeki statünüzle alakalı. Yani evli olmak ya da e, boşanmış olmak da bir statüdür. Toplumumuzun önünde bir statüdür. Belki burada bazı değişiklikler veriyor ki sizi dördüncü eve, yani haritanın en dip noktası dediğimiz köklerimiz, geldiğimiz ve gideceğimiz yer deriz biz dördüncü eve. Orası bizim babamızın evidir, köklerimizdir ama aynı zamanda kendi kurduğumuz yuvamız ve bitişimizi de anlatır. Dolayısıyla biraz belki kendi köklerinize, kendi mahreminize, en dip noktalarınıza gitmek ve orada ikizler enerjisi var. Orada belki biraz pratik ve esnek olmayı öğrenmek, biraz iletişimde olmak, kendi yuvanızla daha çok ilgilenmek, belki meslek kariyerden ziyade evim evim güzel evim demek, belki evinize girmek, belki bir taşınma konusu da olabilir gündeminizde. Bakalım hayatınızda tabii nasıl tezahür ediyor. Umarım faydalı, zevkli bir bilgilendirme olmuştur. Görüşmek üzere.